Rusya'da Ortodoks Hristiyanlar İsa Mesih'in doğuşu olarak bilinen Noel'i jülyen takvimine sadık kalarak altı Ocak'ı yedi Ocak'a bağlayan gece kutladı. Kurtarıcı İsa Katedrali'nde Noel gecesi yapılan ayini Moskova ve Tüm Rusya Patriği Kirill yönetti.
Noel arifesinde Moskova ve Tüm Rusya Patriği Kirill, Hristiyanları koronavirüs hastaları için dua edip yakınlarına yardım etmeleri için çağrıda bulundu. Rusya'da Ortodoks Hristiyanlar İsa Mesih'in doğuşu olarak bilinen Noel'i jülyen takvimine sadık kalarak altı Ocağı yedi Ocağa bağlayan gece kutluyor. Ortodoks Hristiyanların en önemli bayramlarından biri olan Noel, kırk günlük orucun da son günü. altı Ocak'ta Rus Ortodoks Kilisesi'nde özel bir ayin düzenlendi. Sabah çarlık saatleri, ardından Büyük Basil ayini, akşam Yuhanna Krisostom'un gece ayinine dönüşen gece nöbeti ayini ve yedi Ocak sabahı özel bayram ayini ile Noel son buldu. Moskova Patrikhanesi'nin yaptığı son açıklamalara göre Kurtarıcı İsa Katedrali'nde Noel gecesi yapılan ayini Moskova ve Tüm Rusya Patriği Kirill yönetti. Bu yıl koronavirüs kısıtlamaları çerçevesinde kiliselerde gerçekleşen ayinlere altmış beş yaş üstü ve kronik hastalıklara sahip insanların katılmasına izin verilmedi.